Asil Paşam, seni çok seviyorum. Kurban olurum sana. Çökertme oynuyor Atatürk'ün Efe'si gibi. Ellerini vurarak, dizlerinin üstüne çökerek. Yerim senin o güzel gözlerini yavrum, yavrum seni çok seviyorum Asil Paşam. Nenesinin kuzusu. Her şeyi teknolojiyi nenesine öğretirdi, gösterirdi. Küçücük başıyla, küçücük aklıyla kurban olurum sana ben. Öpüyorum seni kuzum. Yavrum seni çok seviyorum. Senin resimlerine bakarak mutlu oluyorum annem. Allah'ım sana sağlıklı bol ömür versin. Allah'ım topluma, millete hayırlı evlat etsin seni. Rabbim Allah'ım zihin açıklığı versin sana. Oku büyük bir mevkiye gel yavrum. Dualarım hep size olsun benim. Canım kuzularım benim. Çok